Ya da idari menajer.
Deniz Ateş Bitnel. Evren Turhan'a da söyleyeceğim, o yeni geldi ama. Şimdi ben hakikaten dördünüz de dalmadım, yok.
Sana niye daldı şimdi ben anlamadım.
Dağılmadı dağılmadı.
Dördünüz de şaşkınlıkla izliyorum.
Ona hoş geldin dedi arada.
Şimdi Deniz Hocam, illaki çocukken büyüyene kadar bir takımı tuttun.
Saçmalama.
Muhtemelen de gönlünde kalbinde her zaman bir takım vardı. Ya hakemlik yapıyordun. Sen Ertem Şener Beşiktaşlısın. Nereye kadar? Mikrofonu takana kadar.
Tamam.
Bir dakika Emre Bol.
Sahaya mı çıkıyor Ertem ya?
Bir dakika Emre Bol.
Bırak bu işleri ya. Ya kardeşim ben sana bir şey söyleyeceğim.
Lafa girince ben adaletliyim diyorsun. Şimdi eğer ki sen adaletliysen, Ertem Şener adaletliyse, Deniz Ateş Bitnel adaletliyse, Hamza Hamzaoğlu adaletli değil, öyle mi?
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Zaten ben söyledim. Bak ben zaten söyledim. Emre. Hayır. Ben sen Hamza Hamzaoğlu tanıyor musun kardeşim?
Hamza Hamzaoğlu şu anda free statüde, yani serbest statüde
Tanıyor musun?
Bravo.
bir teknik adamdır.
Free değil. Ha de.
Serbest statüde dedim.
Bak bana şunu söylesen.
Ha, Hamza Hamzaoğlu Galatasaray'ın gayet tabii
Of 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 of.
Hamza Hamzaoğlu bana desin ki
şampiyon yapmış bir hocası olarak gelecek, kongre üyesi olarak
YouTube'da 8500.
Hamza Hamzaoğlu bana desin ki önümüzdeki sezon takım çalıştırmayacağım desin, tamam.
oyunu da kullanacak ama gidip herhangi bir takımda gayet de güzel takımı da çalıştırır. O takımı çalıştırırken de gayet profesyonel olur.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. O takımı çalıştırırken de bundan sonra herkes Galatasaray yönetmesini bekleyecek.
Akhisar'da olduğu gibi, Kayseri'de olduğu gibi, Yeni Malatya'da olduğu gibi.
Yok.
Ne demek ya? Adam Galatasaray'a geldiği zaman bir Galatasaray efsanesi. Galatasaray'ı şampiyon yapmış hoca.
Hayır.
Ya şu anda da herhangi bir takımı çalıştırmıyor.
Aynı şey, bak aynı şeyi Aykut Kocaman için de söylüyorum.
Ne yapacak? Oy kullanmasın.
Aynı şeyi İsmail Kartal için de söylüyorum.
Hayır, buna ben Aykut Kocaman'ın da
Hepsi için söylüyorum.
Bir dakika.
kariyerine, karakterine kefilim.
Bışar.
İsmail Kartal'ın da kefilim. Bu adamlar, bak bu adamlar, bitireyim anlaşılmasın.
Biz konuştuk, Bışar konuşmadı. Bışar bir konuşsun.
Anlaşılmıyor böyle çok üst üste binince. Bu adamlar pek tabii ki bir takımı tutuyorlar. Yani şimdi bunu söylememek zaten bence çok normal.
Gökhan Zan normal mi? Şu fotoğraf normal mi? Bana söyle. Nasıl normal ya?
Gökhan Zan'ı bak,
Bışar nasıl normal?
Şu anda çalışıyor.
Gökhan Zan hangi takımda oynadı?
Çalışıyor Hatay Spor'da ya.
Hangi takımda oynadı?
Beşiktaş'ta oynadı.
Galatasaray'da, Beşiktaş'ta.
Bak
Galatasaray'da oynadı.
Hangi takımlı?
biriniz Beşiktaş diyorsunuz, biriniz
Evet.
Bir dakika, hangi
Evet ama
Galatasaray diyorsunuz.
takımlı?
Demek ki iki takımda da oynayabiliyorsa bu adam hangi takımda olduğu önemli değildir.
Allah Allah, Rıza Çalımbay orada olsa bir şey diyemezsin. Ya Gökhan Zan oradan geçerken liseye oğlunu çocuğunu falan mı yazdırıyor?
Önemli olan ben bak sen Gökhan Zan'ı Beşiktaş'ta bak sen Gökhan Zan'ı Ertem Şener Beşiktaş'ta buz adam olarak hatırlarsın.
Gökhan Zan gelip de Beşiktaş'ta oy kullanmıyor kardeşim. Galatasaray'da oy kullanıyor. Hala profesör olarak çalışıyor. Vedat İnceefe.
Ben Galatasaray'da Juventus'a karşı oynamış olduğu efsane futbolu hatırlarım.
Vedat İnceefe çalışıyor mu bir yerde? Evo çalışıyor mu?
Bu iş böyledir.
Vedat mı? Yok.
Hakan Ünsal, Profesyonel Futbolcular Derneği Başkanı.
Ya abi olabilir.
Bak o biraz daha farklı.
Bu arada bir
Hayır olabilir ya.
O
dakika, Gökhan Zan'dan haber var. Gökhan Zan müsait değilmiş.
neye müsait değil?
Attım ben telini şeye Batu'ya.
Müsait değilmiş yayına bağlanmak için. Biz dedik herkese söz hakkı doğuyor.
Yapsın Hamza Hoca bağlanır.
Gökhan Zan otobüsten indik, otobüse binerken bizim arkadaşımız, ya Gökhan ben seni çok seviyorum.
Bak şimdi bak babacığım Ertem.
Mikrofonumuzu geri çeviriyorsun ama Galatasaray Kongresi'ne oy kullanmaya gidiyorsun.
Olmaz Gökhan, olmaz.
Sen Hatayspor'un sportif direktörüsün.
Olur.
Olmaz.
Bence de çok başarılısın. Futbolcuyken de öyleydin. İyi bir aile babasısın. Aslan gibisin. Seni de çok seviyorum.
Yarın öbür gün Hatay Galatasaray maçında kimi tutacaksın?
Ama bu fotoğraf yanlış.
Ben
Yanlış.
Abi
Olur.
toplumun huzur ve sağlığı
lütfen.
Gayet de olur.
açısından Bişar'ın Hamza Hoca'nın konuşmayı bir daha izlemesini öneriyorum.
Bu adamlar tarafsızdır. Ben Hamza Hoca'nın konuşmalarını
İzlememiş.
Ver bir daha, ver bir daha Hamza Hoca'nın
dinledim.
İzlememiş abi.
görüşmesine.
Gayet de şu anda bu adam,
Hamza Hoca izlememiş abi.
Ver bir daha.
ya bu adam bakkal dükkanı çalıştırmıyor.
İzle abi.
Galatasaray'ın şampiyon hocası be.
Bana
Bir daha izle.
Ya
müsaade eder misiniz? Bir
Bak
biraz vicdanlı olun,
dakika, üst üste
seyret, seyret,
yapmayın Allah aşkınıza ya.
içeriden uyarı geldi.
seyret.
İçeriden uyarı geldi. Bir saniye.
Bir daha izlesin.
Bir saniye. Turgay abi.
Bir daha izlesin.
Hatayspor'un başkanı Turgay Demir. Bir dakika. Bir saniye.
Hatay Spor Başkanı Turgay Demir.
Hatayspor'un başkanı Turgay Demir. Hatayspor As Başkanı Emre Bol.
Ben de Ertem Şener. İdari menajeriyim ya da sportif direktörüyüm Hatayspor'un. Ertesi gün sormadan gittim.
Bana sordun başkanım ben.
Sormadım.
Aa ben soramam.
Sormadım gittim.
Sormuştur.
Sormadan git, ben sorunca bile giderken istifanı bırak derim.
Heh.
Giderken şöyle düşün, Turgay Demir Göztepe'nin hocası Ünal Karaman değil.
Abi. Evet.
Ben kendime göre dünyanın en tarafsız adamıyım kendime göre.
Tamam.
Kim inanırdı Beşiktaş Göztepe maçının normal oynanacağına?
Kadir İnanır'dı.
Kadir inanırdı. Sen ne anlatıyorsun Hamza Hoca? Lafları şöyle. İyi gidiyoruz, daha iyi olacağız. Bu bizim başarımızı artıracak. Sen kimsin ya?
Hizmete Galatasaray hizmet için varız.
Sen kimsin kardeşim?
Ya orada ama Galatasaray Kongresi kimliğiyle yani konuşuyor. Yani üye kimliğiyle konuşuyor.
Ya şimdi ben şunu anlamıyorum. O zaman Turgay Demir Beşiktaş'ta olduğun için bundan sonra başka hiçbir takımla ilgili konuşma.
Yani orada hoca olarak kimliğiyle konuşmuyor ki.
Hiç alakası yok.
Öyle yok, o başka bir şey.
Adaletli
Hiç alakası yok.
Gazetecilik
konuşmuyor musun? Ne demek
Ben
başka bir şey.
alaka?
tarafım kardeşim, ben söylüyorum.
Saçmalama ya.
Ben
Saçmalıyorsun
Ya tamam da bu
tarafım.
ya.
Ben
adamlar da
Ya
tarafsız masal olmaz, ben
şu
saçmalıyorsun.
tarafım.
anda bu adamlar görevde olsa da olmasa da.
Ama yıllardır böyle Bışar, değil mi?
Ya tabii ki ya biraz
Yanlış.
Yanlış ha.
Şifo da yapmayacak.
demokrasi kültürümüz olsun ya.
Tamam onu tartışalım ama yani yıllardır bunu.
Beyler yapmayın kurban olayım ya. Hepimizin bir takımı var.
Ya bir dakika, içimizde Galatasaray'da futbol oynamış bir adam var.
Ama adam...
Evren Hocama soruyorum.
Ben kongresi olmadım.
Bugün Malatya Spor İdari Menajerisin. Sportif direktörüsün. Kongre üyesi olarak gelip oy kullanır mıydın?
Yani gitmem tabii. Yanlış anlaşılabilir.
Bak işte abi, ben Evren
Bu kadar
Yanlış
Hoca'yı
Sadece bizim
anlaşılır.
Ya Fatih Hoca
biliyoruz biz.
Dikkat
gitmemiş.
Tanıyoruz.
Fatih Hoca gitmemiş baba.
Dikkat edelim yani. Dikkat edelim.
Fatih Terim
Olmaz.
Fatih
gitmemiş ya.
Laf edilir.
Terim gitmemiş abi.
Fatih gitmemiş.
Evet.
Helal olsun.
Ya gitmek
Laf edilir.
Bir daha söyle, Fatih
Vallahi helal olsun.
isteyen gider.
Terim'e helal olsun.
Ama
Helal olsun.
Ya
Emre Bol,
o Hamza Hoca
gitmek isteyen
Fatih Terim'e helal
görevde değil.
gider, gitmek istemeyen
olsun diyor. Alt yazıyı yazın.
Hamza Hoca görevde değil.
gitmez. Ya tamam onu diyorum bak.
3 kupa kazanmış.
Ya adam 3 kupa kazanmış, kongreye gitmesin diyorlar.
Abi o zaman Gökhan Zan görevde abi.
Efendim?
Ya görevde Gökhan Zan da orada
Ya Gökhan,
Ya burada Hamza Hoca'nın dürüstlüğünden,
yardımcı hoca. Dikkat etmesi lazım. Tamam, olabilir.
ben de onu
adamlığından
O
diyorum.
Ya ben bir ay önce beraberdim.
zaman bir dakika, bir dakika.
3 saat
kimsenin şüphesi yok.
Bir dakika.
oturdum ya. 3 saat oturduk Hamza Hoca'yla.
O zaman Beşiktaş Hatay maçıyla ilgili bütün dedikoduları sen çıkardın Gökhan Zan.
Ya
Bana göre. Demek ki o zaman sen çıkardın abi.
Aa. Oo.
ya nereye giriyorsun
Oo.
O zaman sen çıkardın abi.
ya?
Ben bunların...
Hiç bana bağlanmıyorsun, bağlan konuşalım.
Bu olay sıkıntılı.
O zaman demek ki yok bloktur bilmem nedir masalını sen uyduruyorsun.
Gazetecilere sen verdin belki de.
Çıkanlar sen verdin belki.
İddia.
Vay
Beyler bakın bu
Haberi
vay adamı
insanlar profesyonel.
sen verdin belki.
Bu
Vallahi bir şey söyleyeceğim, bir
bitirdiniz ya.
adam Hatay
dakika.
Adamı bitirdiniz
Spor'daki
Galatasaray
ya.
kariyeriyle şu anda para kazanıyor.
Kongresi'ne gidip oy kullanan adam bunu da yapar kardeşim.
Yapmayın etmeyin.
Ya Rıza Hoca da Beşiktaş
Turgay Demir yapmayın.
Abi ben yaparım abi.
değil mi ya?
Ben yaparım.
Rıza Çalımbay da Beşiktaşlı.
Bu olay çok büyük olay. Vallahi Turgay
Yapmasın.
O da
helal olsun.
Yapmasın.
kullanmasın diyor. Onu da eleştiriyor.
Yapmasın.
Nasıl Turgay abi?
Rıza Çalımbay da Beşiktaşlı.
Abi demek ki Galatasaray üzerinden Hatay Beşiktaş maçı sabote eden laflarıyla el altından demek gazetecileri bildiren Gökhan Zan, ben de böyle düşünüyorum.
Abi Bilong'un
Ben de böyle düşünüyorum.
Ya öyle bir şey yapmaz abicim.
Bu da benim böyle düşünme hakkım var.
Turgay abi bırakın ya.
durumunu en iyi kim bilir abi?
Gökhan Zan bilir.
İçeridekiler bilir yani.
Niye Gökhan Zan bilsin abi?
İçeridekiler bilir.
Yöneticisi bilir, başkanı bilir.
Ya kimsenin namusuna şerefine bir şey söylemiyoruz kardeşim.
O zaman demek ki bu işi yapan sensin.
Bize kimse, abi kimsenin namusuna şerefine bir şey söyleme bizim haddimize değil.
Ya Gökhan bak bağlanın burada yani ben de hani sizi savunmak zorunda kalmayayım değil mi bizde?
Abi bağlansın konuşsun abi.
Bağlansınlar abi. Varsa bir şey konuşsun. Kim var değil
Ha bir
Bağlansın konuşsun.
mi?
de o maçta da takımın başında Gökhan vardı.
Ha buyur.
Gökhan vardı.
Covid'di evet, Ömer Erdoğan Covid'di.
Takımın başında Gökhan Zan vardı.
Evet. Evet.
Demek ki her şeyi sen çıkarıyorsun.
Ya.
Beşiktaşlı Galatasaraylıları karıştırmaya çalışan sensin. O günden beri konuşuluyor.
Abi çok büyük olay.
Ben hayretle seni izliyorum Turgay Demir.
Çok büyük olay.
Gerçekten de bu insanlar sadece tek yaptıkları şey kongreye gelip oy kullanmak.
Bışar bak bir şey söyleyeceğim.
Bu
Hayır, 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 hayır.
Kullanmasın abi. Ne oldu? Dünya mı değişti? Dünya mı değişti?
insanlar nereden para kazanıyorsa oradaki menfaatini düşünürler. Bu kadar basit.
Yok abi, alakası yok.
Bışar bir dönem Akhisarspor'da yöneticilik yaptın.
Alakası yok.
Evet.
Çok da başarılı bir şekilde.
Evet.
Eğer sen ertesi gün Galatasaray'a Bak Galatasaray'a gidip üye başkanlık seçiminde oy kullanmaya gidersen ben seninle ilişkilerimi
Abi şu Turgay abinin işini konuşmamız lazım. Bu önemli.
Ya bırak
Bak şu var.
gözden geçiririm.
bak bu niye hikaye anlatıyor?
Bana
İlişkilerimi gözden geçiririm.
Ertem. Bir dakika Bişar, sana bir şey soracağım.
bunu Akhisar'da herkes sordu. Ben ne dedim biliyor musunuz? Dedim ki ya kardeşim orası ekranla ilgili de sordular. O bambaşka bir şey.
Ya o başka bir şey.
Burada ben
Ne alakası var ya?
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
neticede Akhisar'da kendim para koymuşum. Ya kendi para koyduğum...
Ya o başka bir şey.
Ya
Onu geç.
Hayır bak
bırak onu abi, bir
Hayır
anlatayım bak.
dakika.
ben başka bir şey söyledim.
Ya burada da bak ama Gökhan Zan.
Ya ben sana bir şey soracağım.
Burada Gökhan Zan. Bak Gökhan Zan için söylüyorum.
Samimi cevap ver, bir soru soracağım.
Kendi kariyerine zarar verir mi ya?
Ya bir şey soracağım, çok basit.
Tamam.
Akhisar'da yöneticisin.
RT yapın arkadaşlar.
3-0'a küme düşüyorsun. Galatasaray 3-0'a şampiyon oluyor. Hocan Hamza Hamzaoğlu. Maç bitti, 3-0 yenildin. İçinde bir kurt uyanır mı? Dürüstçe söyle.
Asla uyanmaz.
Sen meleksin o zaman.
Uyanacaksa eğer o adamı o görevde tutmam.
Sen meleksin.
O adamı o
O zaman
Yani şu var.
görevde tutmam zaten.
sen meleksin. Sen meleksin.
Pollyanna derler.
Eğer o adamla ilgili öyle bir şey düşünüyorsam o görevde tutmam,
Pollyanna.
Gökhan Zan benim kafamı karıştırdı abi, kusura bakma.
yanımda tutmam.
Abi
Gökhan Zan
Yok yok.
o olay çok
benim kafamı karıştırmadı.
Yani niyet
önemli. O olay çok önemli.
Hamza Hamzaoğlu benim kafamı karıştırmadı. Bu adamlar neticede bak Hamza Hamzaoğlu beni Galatasaray'ı kendi çalıştırdığı kulübü
Hamza zaten görevde değil Hamza Hoca yani.
Abi
yani verdiğin örnekte Akhisar'ı kümede tutarsa kendi kariyerine faydası var. Bana yok.
Ya.
Bilong olayını kim çıkarttı abi?
Adam herkes önce kendini düşünür bak.
Abicim
Kim çıkarttı
Ben sana bir şey
size bir
Herkes
söyleyeyim mi Emre?
dakika.
Ben
önce kendini
Ya
görevdeysem,
düşünür beyler.
kardeşim bağıran haklı değildir.
teknik direktörüm.
Bir dinleyin bir dakika. Evren hocam bir dinler misiniz Evren hocam?
Ben görevdeysem, tamam dinleyeyim, tamam.
Çok özür dilerim. Siz hani yolda olduğunuz için bak dinleyin bir daha söylüyorum.
Tamam hocam.
Allah aşkına şu açıklama normal mi? Şu açıklamayı başka birisi yapsa tamam derim ama Hamza Hoca yaptığı için benim aklım yani gerçekten aklımı kaçırdım yani. Herkes Galatasaray'a hizmet etmek için yarış içinde. Tatildeydik. Görevimizi yapmak için buraya geldik. Hamza Hamzaoğlu bir oy bir vatan demektir benim için. Bu tür sorumluluklar önemsenmesi gerekiyor. Galatasaray camiası bu fazlasıyla var. Bundan dolayı da bu camianın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum.
Devamında da şuraya ki bu daha bizi
Abi bu normal bir açıklama
Değil
başarıya götürecek.
değil.
değil, normal değil.
Demek ki pazartesi günü bak ta Florya'ya kadar gidecek.
Bak Gökhan Zan'a o kadar laf ediyordunuz değil mi?
Bak çok net söylüyorum.
Ya
Evet ya bu
Tamam bak. Şimdi bak
mesele Gökhan Zan değil.
konuşmada bir şey var.
Abi laf
Turgay Demir Gökhan Zan'a
Bu konuşmada bir şey var.
etmez kimseye laf falan ettiğimiz yok.
Bak Evren Hoca ne diyor? Bak Bışar bir dakika bak.
Yok yok bu konuşmada bir şey var. Şimdi Hamza Hoca böyle konuşmaz hayatta.
Muhatap olan bak bugün seçimde
Demek ki Fatih Hoca ekibi değiştirdi ya.
bak
Aa, o bravo.
Bir ihtimal
bravo.
Olabilir. Aynı fikirdeyim.
anca öyle olabilir.
O
Aynı fikirdeyim.
şimdi
zaman bundan sonra
Çünkü
bak
Galatasaray'dan başka bir yer çalıştırmayacak.
Bizde de öyle uyandı. Abi ben bir takımı teknik direktörüyüm.
Gökhan Zan'a laf ettiniz değil mi?
O zaman ben özür dilerim.
Bak dur dur ya
Ha öyleyse eğer.
Eğer öyleyse özür dilerim.
Ha.
Turgay Demir Gökhan Zan'a laf etti. Bugün Galatasaray'a Hatayspor 3 attı, Beşiktaş'tan 7 yedi. Bugün Beşiktaş şampiyonsa Gökhan Zan'ın Hatay yüzünden.
Ben
Hani Gökhan Zan taraftı? Hani taraftı abi?
laf etmedim kardeşim.
Hani taraftı?
Ben
Abi
Tarafsa Beşiktaş'ın tarafta olmuş.
Pilot olaylarını çıkartan diyor.
diyorum ki blok olayı nereden çıktı diyorum.
Bak tekrar söylüyorum.
Anlamadın.
Bak sahanın kenarında sen varsın.
O zaman Galatasaray'a niye 3 atsın?
Bışar'cığım bak bağırarak ne olursun bak ama bak en çok senin sesin çıkıyor da ben hani
Tamam özür diliyorum. Hayır hayır. Hayır hayır çok sakin.
bilong.
bir Atletico Madrid maçı anlatırım şu anda. Yemin ederim kimse konuşamaz.
Abi bilong olayını kim çıkarttı abi?
Ama bir şey söylüyorum. Tabii ki.
Hangi gazeteci çıkarttı onu merak ediyorum.
Turgay abi diyor ki, Turgay abi çok net basit bir şey soruyor. 7-0'a bir şey demiyor. Ben de diyorum bak Haysiyetli, şerefli şampiyonluklardan yanıdır dört büyükler, bütün kulüpler. Ve ben buradan spor savcılarını bir kez daha göreve davet ediyorum Beşiktaşlı olarak. Turgay abimin adına da konuşuyorum.
40 yıldır davet ediyorlar.
Eğer Beşiktaş'ın şampiyonluğunda en ufak bir leke varsa Hatay maçında Beşiktaş götürüp o kupayı vermesi lazım.
Kesinlikle.
Bir, olmadığına inanıyorum. İki, üç, Bilong olayını bizden daha fazla kimse konuşmadı.
Ben de inanıyorum.
Turgay abi burada diyor ki Bilong haberini servis yapan Gökhan Zan mı? Soruyorum diyor.
Olabilir diyorum. Evet sorabilir, soruyorum.
Tamam,
Soruyorum diyor.
Abi bu bir
ben de diyorum ki olamaz, mantığa aykırı.
Çıksın açıklasın.
Neden?
Gökhan Zan 7 tane yedirtti demiyoruz.
Hayır.
Gökhan Zan bak namuslu şerefli çocuktur.
Bence
Böyle
Mantığa aykırı.
de.
bir şey yapmaz.
Öyle bir şey olamaz zaten ya. Olamaz.
Aynı fikirdeyim.
Ya Gökhan böyle bir şey yapar mı? 7 tane yedirttirir mi?
Aynı fikirdeyim.
Bir adam kariyeriyle oynar mı?
Ama görevdeyken oraya gittiğin zaman sıkıntı.
Ama zaten Bilong olayı bu tarz bir şey.
Bak ben tek direktör olsam gitmem.
Abi bak ben tekrar söylüyorum. Biz bunları aşmalıyız.
Yani evet aşmalıyız
Ya
Ülke
normalde de
aşmalıyız
olarak aşmalıyız.
Aşmalıyız.
diyor hala.
Aşamayız abi.
Neyi
yıllardır
Seviyemizi aşmalıyız.
aşıyorsun abi?
böyle.
Burası İsviçre değil abi.
Abi burası İsviçre değil
Neyi aşıyorsun abi ya?
Burası İsviçre değil abi.
Yani şöyle düşün.
diye diye o zaman hep 3. sınıf ülke olarak kalırız.
Ya bak
Yok abi bizim
Bu
şimdi.
burası böyle herkesin.
ülkenin makus tali 3. sınıf ülke olmaya muktedir değildir.
Abi bizim burada iki tane bak iki tane kardeşim burası
Bu ülkenin gençleri de gayet güzel eğitimli bir şekilde kaderlerini kıracaklardır. Bu kadar kardeşim, inanacaksınız.
Ya ne?
İsviçre değil.
Bu güzel anlatıyor da.
Burası İsviçre değil. Biz inanmıyoruz abi.
İnanacaksınız ya. Ben Kars'ın Kağızman ilçesinde doğmuşum gelmişim.
İnanmıyoruz. Sen bana inanmıyorsan ben de sana inanmıyorum.
Bu eğitimi almışsam herkes alacak. Herkes gelişecek.
Alıyor zaten. Herkes eğitimini alıyor, merak etme.
Herkes demokrasiye inanacak.
Yaşar, elini vicdanına koyar mısın?
Her
Evet.
Bir saniye bana izin
Allah
toprağın bazı
verin.
aşkına normallik.
şeyleri vardır, değerleri vardır.
Bana izin ver
Ben
Allah aşkına.
Emre.
tekrar söylüyorum bak.
Bana bir izin verir misin?
Turgay abi çok bir cümle bir şey söyleyeyim sana dönüyorum.
Bir izin verir misin? Söyle sonra.
Bak görüntülerde Vedat İnceefe de var ama Vedat İnceefe'ye bir şey demem.
Milli takım U21 teknik direktörüydü.
O Galatasaray'ın lideri.
Ayrıldı orada.
Ayrıldı mı?
Milli takım.
Ayrıldı.
Bak milli takımdan da ayrıldı ama Fatih Terim'le beraber Vedat İnceefe yarın bir gün takım çalıştıracak.